Dostlar, herkese selam. Merakla beklediğimiz otomobil, yani yeni Ford Courier satışa sunuldu. Biliyorsunuz artık bu yerli üretim bir araç değil. Yani Kocaeli'nde üretiliyordu ama artık üretilmiyor. Yine Ford Otosan tarafından üretilmeye devam ediliyor ama bu sefer Romanya fabrikasında, yani Romanya'dan ithal bir araç olarak Türkiye'ye geliyor. Bugün Ford Otosan yönetimi yeni Courier'in fiyatlarını açıkladı. Şöyle hani nasıl diyeyim, bu fiyatları söylediğime çok fazla inanmıyorum. Yani inanmak istemiyorum işin aslı. Şimdi isterseniz hep beraber yeni Ford Courier'in fiyatlarına bir göz atalım. Trend donanım paketi 1 litre EcoBoost 100 beygir 6 ileri manuel şanzımanla 917.400 TL'ye satışa sunulmuş durumda. Bu kombi seçeneği. Hemen devamında gene 6 ileri manuel, bu sefer deluxe olmuş donanım paketi. Bunun fiyatı 927.300 lira. Otomatik şanzımanlı versiyonlara geçtiğimizde 1 litre EcoBoost 125 beygir 7 ileri otomatik şanzıman ve Deluxe adı verilen donanım paketiyle 1.010.100 TL'ye satılıyor. Yani otomatik şanzımanla satın almak isterseniz karşınıza çıkacak fiyat 1.010.000 TL. Biraz donanımını arttırayım derseniz, bu arada kombiden söz ediyorum, bunu unutmayın lütfen. Gene 125 beygir, Titanium 125 PS 1 litre EcoBoost 7 ileri otomatiğe baktığımda 1.094.000 TL. Aktif var biliyorsunuz donanım paketinde. Gene aynı 125 beygir 7 ileri otomatik 1 litre EcoBoost 1.149.000 lira fiyat etiketine sahip oluyor. Dizel motor seçeneği olmayacak gibiydi ama dizel motor seçeneği var. Trend donanım paketiyle 1.5 litre EcoBlue 100 beygir 6 ileri manuel şanzımanla fiyatı 1.049.000 liradan başlıyor. Deluxe pakete çıktığınızda 1.060.000 TL oluyor. Titanium almak istediğinizde 1.147.800 lira oluyor. Ve benim çok merak ettiğim bir seçenekti bu. İşte 1.5 litre EcoBlue 100 beygir 6 ileri manuel dizel aktif kurye, aktif paketli kurye 1.204.900 lira. Ya bu fiyat olunca 1.204.900 lira rekabet çok yüksek oluyor. Merak ediyordum hani nasıl olacak fiyatı diye, buralara çıkmış durumda. Şimdi diğer fiyatlara da bir göz atalım.
Diğer fiyatlar derken Transit Courier'den, yani Van seçeneğinden bahsediyorum. Burada 1 litre EcoBoost 100 beygir 6 ileri manuel benzinle fiyat 787.900 lira olarak açıklanmış. Deluxe pakete çıkıldığı zaman fiyat 861.100 lira oluyor. Ama motor gücü burada 100 beygirden 125 beygire çıkıyor. Aynı şekilde 1.5 EcoBlue 100 beygirlik dizelle ve Trend donanım paketi 6 ileri manuelle fiyat 881.700 TL. Deluxe paket One 1.5 EcoBlue 100 beygir 6 ileri manuel dizel fiyatı ise 906.000 lira. Yani fiyatlar Transit Courier'de de bu seviyeye gelmiş durumda. 906.000 liraya üst paketiyle satışa sunuluyor. Dizel, manuel, hani otomatik şanzıman da yok. Bakalım hani bu fiyatlar nereye kadar böyle gidecek bilmiyorum ama biliyorsunuz Türkiye'nin en çok satan ve en uygun fiyatlı arabalarından bir tanesiydi Courier. Yenisinin gelmesiyle beraber tasarım çok güzel, çok dikkat çekici ama ne olursa olsun hafif ticari bir araç ve işte benim merak ettiğim paket 1.2 milyon TL gibi bir fiyata sahip. Orada işi zor. Alt paketlerde işte 900 bin liraya falan gibi seçenekleri var ama sanırım orada da işi çok zor olacak. Neyse geldi. Hayırlı olsun. Yolu açık olsun. Şansı bol olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.